Efendim nereye baksak deniz. Dönüyoruz, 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 dönüyoruz. Her yer deniz. Ee, sevgili kameramanım bizi gösterdi. Bizi göster, ne olur bizi göster. Ee, yanımda kayınbiraderim var, birlikte çalışıyoruz. Ee, Kastamonu Cide limandayız efendim. Liman bölgesindeyiz. Ee, şimdi buraya gelip de bunu kadraja almamak mümkün değildi. Çok güzel hava var, yanıyoruz diyeceğiz ama üşüyoruz.
Maalesef.
Ee, esiyor, rüzgar var ama bu güzelliği de görmenizi istedik doğrusu istersen. Ee, tabii bir iki kelime de sevgili Sezer Bey'e demek istiyorum. Bize geldiğinde sonrasında da bitireceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, Kastamonulu ya da değil, dünyalı. Yanımızda Sezer Bey var. Şimdi Sezer Bey e, Cideli ama Cideli olup da Cide'yi çok tanımayanlardan, öyle değil mi Sezer Bey?
Kesinlikle evet.
Cideli olup ya da başka bir şey söyleyeyim. Kastamonlu olup Kastamonu'yu tanımayanlardan dersek daha düzgün olacak bence.
Evet.
E, siz de onlardan bir tanesiniz. Şimdi bugün seninle beraber bir iki e, birkaç noktaya gittik, birkaç noktaya da gideceğiz. E, şu ana kadar gördüğün yerlerle ilgili bize yorumla desek ne der Sezer Bostancı?
Şöyle yani e, ekstra ekstra bir doğal güzelliğimiz var. Hepsine sahibiz ama işte sizin de dediğiniz gibi bir Kastamonu olarak Kastamonu'yu, Cideli olarak Cide'yi tanımayıp gezip görmüyoruz. Ama bunların kıymetini bilmek, buraları görmek, gezmek ve aynen sizin yaptığınız gibi insanlarla da paylaşmak gayetten e, güzel bir durum.
Evet. E,
Ben de çok e, beğendim yani gerçekten tekrar gezdikçe insan aşık oluyor kendi memleketine.
Tuğ Tepesi'ne çıktık. Seyir terasını gördük.
Evet.
Fener'e gittik. Yukarıki Fener'e gittik. Şimdi aşağıdaki Fener'deyiz. E, alabildiğine deniz. E, tam da yeri gelmişken şimdi bu kadar böyle güzel cennet bir, bir köşemiz varken dalga kıranlar olsa bütün bu sahil boyunca sence buraya çok şey katar mı?
Tabii ki de katar. Hem turistik açıdan hem de insanların daha rahat gelip burada daha rahat e, denize girebilmeleri açısından
Tercih etmeleri açısından her açıdan.
tercih etmeleri açısından.
Evet, şöyle ki şimdi malum Karadeniz huyu suyu belli değil, anı anına tutmayabilir. Dolayısıyla İstanbul Karaburun'da olduğu gibi burada da dalga kıranlar olsa ee, yani kendi insan, boş verin turizm açısından, kendi vatandaşımız, kendi gençlerimiz, kendi çocuklarımız, kendi evlatlarımız açısından da burayı tercih için çok şey katacağını düşünüyoruz. Ümit ediyoruz ki o da olur diyoruz. Cide Liman'dan sağlıklı ömürler diliyoruz efendim. Görüşmek üzere.